Hamıya salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte B S oynuyoruz. Yani Brawl Stars məktəbin müdürü ilə birə, yəni mister B ilə. Havuza düşüyorum arkadaşlar. Demiştim ki təzə karakter çıxartsam oynayacağıq. İşte gördüğünüz kimi təzə karakter mister B çıxartdım. Hazırsanız arkadaşlar ilk oyunumuzu mister B ile devam edelim ve arkadaşlar ben Brawl Stars'ta bir numarayım. Akşam ise arkadaşlar P U B G videosu gelecek. Yani demiş olayım ser, ser B'si akşam P U B G. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube'da, e, TikTok'ta ise çok iyi artıyoruz. TikTok'ta çok iyi takip, takip ediyorsunuz. YouTube'da ise yani harikasınız. Size çok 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 teşekkür ederim.
Durun da elə ancaq mənim elə bu cürlərini danışır hər siz. Eh, gəl səni alım elə olursan onu adama deyərlər.
Yani böyle devam edin. Üzr isterim arkadaşlar. Bir anlığına oyun oynadım. Sözümü kesmeli oldum. Evet. Yani çok iyi artıyoruz. Böyle arada artalım. Bu gelsin, bu teleye gelsin. Bu da biliyor ya, biliyor. Biliyor.
Ancaq xəbər yağır da. Toy var bəyəm.
Ay ben senin. E bu nerede? Şimdi ben taparım da ben. Oğlum oğlum! Evi yok, beşinci yer. Vay, taktik yaptı. İlk rounda oynadık. İndi ise Sandy ile oynayalım. Sandy efsanevi. Zaten Sandy'ni tanıyorsunuz o videomuzdan.
Şəbnəm gilin yox, Şəbnəm gilin yarısı
Neden, niye deseniz e, video az gelir? Deyim niye video az gelir? Çünkü TikTok'ta da arkadaşlar video koymalıyım. Okula da gidiyorum, yani derse de gidiyorum. Ondan indi koronaya göre gitmiyorum. Getmirəm. Ondan hə. Yani işim çoktu arkadaşlar. Qoya bilmirəm. Bir həftədə gücdən bir video qoyuram. Bəzən heç olur ki, onu da qoya bilmirəm. Yəni başa düşün məni, amma əlimdən gələn qədər qoymağa çalışıram. Məsələn arkadaşlar, bugün səhər bir Brawl Stars videosu atacağam.
Rənanın familiyası nədir Ali?
İndi də çəkirəm. Bir də axşam atacağım. İnşallah qəşəng bir dənə abunə gələr. Abunəmiz arkadaşlar otuz, ay. Abunəmiz otuz olsa arkadaşlar təzə video gələcək.
Ha, bax.
otuz abunədə iki dənə təzə video gəlir.
Rənanın atası da öldü, anası da. Hə?
Ya gitsən onun dalınca. Şükür.
Ben bakın ayak izlerini görüyor musunuz? Gelip burada yanmış.
Sənin bir yoldaşın var deyə o qız da, o Yoldaşın var getdi.
Gördünüz mü ya? Gördünüz mü?
Onun axırı nə oldu? Ərə getdi o qız, Ali, yoxsa nə oldu onun axırı bilmirəm.
Ayak izlerine bakma.
Bildim boşandılar. Sonra nə oldu da?
Davay. <laughs>
Ha, Türkiyədə də getdi, yəni bilmirəm.
Oğlum ama ne de görürüm, ben şeydeydim. İkinci yeri tuttuk değil mi? Yok, üç. Nasıl görüyordu ya?
Mən tanımıram. Mayrənin yanına gedəndə gedim görüm haradadılar.
dokuz bin üç yüz, bakın arkadaşlar dokuz bin üç yüz kırk dört kupayız.
Tanımıram. Yox, Mayrənin qohumu.
Evet. Ben hemen ki bibimiz de var.
Mayrənin atası elə bərabər.
Benim bir bibim var.
Gəlinlərdən nə var?
Senin kaç tane bibin var?
doqquzuncu mikrorayonda bilirəm ki, qohumu var.
Arkadaşlar bir de demiş olun, bu kulüp var. Ana kulüp.
Belə bilirdim.
İşte Osman. İşte bu kulüp var arkadaşlar. Bu kulübe katılabilirsiniz. Kim istiyorsa katılsın yani bu kulübe. Çok iyi kulüp. Bakın. Ne olsun arkadaşlar, dört nefer var. Beş. Hileli kulüp diye e, şeydi. dört nefer var arkadaşlar. Hileli kulüptü yani. Ben de size değerdim, katılın. Az nəfər olmağına bakmayın yani. Hilelidir.
Mənim prosto Ali, Instagramım yoxdur.
Başlayalım. Arkadaşlar bir de mənə demiş olun. P U B G mi videosu daha çok istiyorsanız gelsin, yoksa B S mı?
Yox, yox, mənada yox. Elə
Efekt verdim.
Mənim prosto Instagramım yoxdur.
Oğlum ama böyle şey olmaz.
Ə, mən də yazıb axtarardım. Bəlkə mən tapardım, axtarardım oradan
Oğlum. Abi. Evet. Evet oğlum, canıma bak, canıma G G olmak istemiyorum ben.
Yükləyərəm mən onu. Hə, ay sağ ol. Kamil
Ama böyle bir şey olmaz ya. Milyon nefer var. Benim neden sağlımda geliyor şerefsiz.
elə onu deyir.
Burada öyle. Şaka şaka oğlum, vurma.
Bəşi, o doktorlar gələcək çox Nə yazasan, direktə yazasan, deyəsən ki, səndən hansı
Şaka. Şaka. Oğlum bunları da götürmeliyim. Ya şerefsiz gelmesene benim arkamda.
Belə sadəcə şəkil qoymur da, Ali kim qoyur, gizlənir o da. O necə tapasan, yəni orada harda, onlara şəkil qoyur.
Ay indi hapattık. Oğlum iliştim.
Ruslan üstə yazırsan ki,
Böyle alalım. Ala.
Aa, hə.
Aa, bitlərdən də heç kimin nömrəsi onda yox.
Ya git onu götür, sana onu verdim. Ha şükür. Ben de çaktırmadan gideyim onu götüreyim. Arkama düşmüş ya yarım saat. Burada biri var mı?
Yox, bir gündən verir, indi belə taxtını olmuşdu
Yok. Buralarda bakayım.
O da bəlkə bir yerə görə maraqlandı ona.
<laughs> Uğraş uğraş kardeş. Oğlum kırdı. İliştin mi?
Bəxtəvər, uşağı beş ay yüz doxsan verdilər. Hara qurtardı? min manata yaxın pul aldılar, min manat. Hə, beş ay yüz doxsan elə min manatdır da. Aldı, aldı. Yox, beş aya. Sən də bu arvaddan bir dənə quş oldu, xəbər çıxmadı, bir quş qaldı.
Koymam buraya gelsin.
Xeyr anası, gəldim, layfı söndürdüm.
Oğlum! Vay şerefsiz vay. Orada.
Məni dəyişə, məni kəşki şey eləyərdin, sən. Mən axşamdan kəşki xəbər axşamdan gedirəm layfa.
Aa! Ama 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 ama. Ya iki dakika dözeydin ama böyle bir şey ya. Of ya. Of ya. Sıkıldım ya. Şerefsiz ya. Böyle bir şey mi olur ya?
Ev yox da bir biləyə gəldi. Yox, prosta nəyə görə bu il yaxşı idi, Ali? Rahat maşınla gedib arvadı taxa bildim, ayaqla getmirdim də.
Böyle bir şey mi olur? Canım ya Viçka'da full olsaydı ya. Uf.
Aha. Te, ondan deyil, Ali, elə vaxt bizimlə gedim. Dedim, gözümdə deyirəm, layfa.
Ya o da bilirdim. Ah ben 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 o da bilirdim.
Amma bu gün elə bir saat idi ki, nə desəydi,
Gel seni buraya, seni G G yapıyorum. Bak bak oraya dönmekten çok şerefsizlik yaptım.
görüm bəlkə sabah yazar.
Ben hedefte seni tuttum. Oo. Burada çok çok şerefsiz var. O benim, o benim payım, o benim payım, o benim payım. O bana girmesin. Hadi böyle devam hadi. Oğlum sarmışlar etrafı.
Amma
Ay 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 ay.
ay işi varsa sonra mən zəng Ya arzu.
Ben o kadar dellom değilim kardeş. Oğlum! Oğlum sen nasıl adamı? Ama böyle bir şey olmaz. Oluyormuş artık.
Arvad çıxır biraz anasına. Qızından arvad arasında. Şəkilə var.
Abi yok, birinde bir iki yer, birinde hadi bunda da bir yer. Bunda da birinci yer tutalım.
Hə, oturub belə stolda yatağının üstündə telefondan belə baxır, şəkillər.
Hə, Almaniya, yox, məncə Almaniya. Məncə Almaniya.
Hadi kardeşim. Ben sakit duracağım arkadaşlar. Siz videoya bakın. İzleyin.
Bakıda gəldi. Vətən papağını
Sen sen sen. Benim canım daha arkadan bir nefer geliyor.
O, amma nə üçün qulaq as. Heç vaxt qulaq asmıram.
Ne oldu anlamın oğlu?
Elə Ali bax.
Şerefsize bak diyormuş. Benim şeyimi vuruyor.
Ali buna bax, like alırdım ben nə?
Nerede kardeşim, göster.
Hə, Almaniya sən məncə ora.
He. Bura boş. Bura tamam.
Hə? Ali, sən həmişə like alırdın, bu, bu nömrələri deyirdin, hə, altı nöqtə bir.
Aha. Yok ya, ölecek ya.
Hə?
Göster yerini. Burada biri mi var? Aa ya.
Bunlar qarışdırırsan. Niyə elə yeddi nöqtə biri də yazırsan, beş Niyə altı nöqtə ha?
Ama o bize gelmese çok iyi olur ya. Ama siz didişmemizin vaxtı mı? Aa, burada bir nefer olsa arkadaşlar bu buraya giderdi.
Şeydir, Ali.
Oğlum bu orta benim.
Ali arvad tez-tez öləndəki arvad deyirlər üzümçülükdə yer tapır özünə. Olsun məktəbə gəlmir Ali.
Hamısı benden arkadaşlar.
Hövsan, ağıllandı, bütün balını göyünü aldı deyə, deyib orada mənə yer verir.
Arkadaş olmak istiyor.
Üzümçülükdə Hövsan kəndi, nə olsun, get kəndə, get kəndə. Elə burada kənd idi. Üzümçülükdə bir el məktəb var, gedib ora. Amma sevinirəm də Ali. Yəni, e, qalmayacaq da, Bənövşə gəlməsə girim onun yerinə. Vəsyo da, vəsyo. Kitabxanadır da, onun Bakı Dövlətin kitabxanasından
Ama eybi yok. Çok iyi gitti ama.
Gör Bakı Dövlətin nəyini qurtardı, işinə gücünə bax.
İkinci e, süper, süper on, on dört rütbe.
Bax,
Harika.
Məni də yandıran bilirsən nədir Ali? İndi bu Bakı Dövlətin kitabxanasında qurtardı,
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadarıydı. Hadi görüşene dek abone ve like atmayı unutmayın.
Dövlətin mənim
Bir de size bir şey göstermek istiyorum.
Amma yo, amma o da var. E.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar on dört takipçi e, olmuşuz. Beğeniler ise yüz altmış sekiz. Çok iyi. Kiminse arkadaşlar TikTok'u yoksa, yani kiminse TikTok'u yoksa, yükleyemiyorsa, telefonu gitmiyorsa e, ben e, yani ona göre biraz video çekiyorum. Ben videolarıma bakabilir. Öyle bir video çekeceğim. Kimin TikTok'u yoksa baksın TikTok'a.
Demirlər, bunlar prosta demirəm Şəfiqə müəllimə
Yani böyle böyle videolarım var.
Onu tez e, cəmaatın əlinə verən yeri Ali, Ekranı var. E, indi o nəyə ekranı paylaş? Bloka bax.
Bu da ben P U B G yarışayım.
Гуччи, Прада, Луи, на мне только Фенди худи. Дынди мне звонят из улиц, перестань липнуть, я не улей.
Deyir Ali, bax, Ali yenə gülə-gülə çəkilirlər, güya xoşbəxtdirlər.
Катим, катим, крутим, крутим любовь тачки, но со вкусом.
Nə üzücü? Abi, sonda oturmuşsun nə üzücü?
Канделаки, самый умный в Кадиллаке, слишком душно.
Kimdir?
Да.
De.
Evet arkadaşlar böyle.
Katibə, bayaq
Hadi arkadaşlar abone ol, like atmayı unutmayın.
Katibə, Bədən o.
Görüşene dek bay bay. Hadi.
Hə.